Merhabalar, tatlı mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz harika rulo pasta tarifini paylaşacağım. Lezzeti çok güzel, yapımı da bir o kadar basit. Vakit kaybetmeden hemen bu harika pastanın yapım aşamasına geçebiliriz. Bir paket petibör bisküviyi önce böyle küçültelim elimizle. Daha sonra isterseniz rondodan geçirebilirsiniz. İsterseniz de bardak yardımıyla böyle ezebilirsiniz. Ufalamış olduğumuz bisküvilerin üzerine bir çay bardağı çikolata sosumuzu boşaltalım. Yarım çay bardağı sütü de ekleyelim ve hepsini birlikte yoğuralım. Elde etmiş olduğumuz hamuru streçle kapatıp buzdolabında yaklaşık yarım saat kadar dinlendirelim. Krem şantisini hemen bir yandan hazırlayalım. Karıştırma kabımızın içerisine iki paket krem şanti, bir su bardağı süt kullanarak krem şantimi hazırlayacağım. Yalnız ben bu hazırlamış olduğum krem şantinin sadece yarısını bu pastada kullandım. Yarısıyla da başka bir pasta yapacağım. O yüzden siz bir paket krem şanti, bir çay bardağı da süt kullanarak bu pastaya yetecek kadar hazırlamış olursunuz. Krem şantimin içerisine yarım çay bardağı da Hindistan cevizi ekledim ve kıvamı bu şekilde koyu olsun. Soğuk sütle yaparsanız zaten kıvam alması çok rahat olacaktır. Bu şekilde hazırladım ve buzdolabında dinlendirmeye bıraktım. Dinlendirdiğim hamurumun da alt kısmına yağlı kağıt ve üzerine de yağlı kağıt sererek açıyorum. Yağlı kağıt yerine streç film de kullanabilirsiniz. Hazırlamış olduğum krem şantinin yarısını bu pastamda kullandım. Ve içerisine güzelce sürüyorum. Daha sonra bu şekilde rulo yaparak streç filmin arasına alıyorum ve yaklaşık bir saat kadar buzdolabında derin dondurucu kısmında dinlendiriyorum. Bir saat dolapta dinlendirdiğimiz pastamızı çıkaralım ve dilimleyelim. Pastamın üzerini süslemek için yaklaşık elli gram kadar sütlü çikolatayı benmari usulü erittim ve süsleme işlemini yapıyorum. Üzerlerine toz antep fıstığı da serpiştiriyorum ve pastam servise hazır.
Evet, bu kadar kolay bir pastaydı. Görüntüsüne baktığınız zaman belki size zor gelebilir ama inanın yapımı çok pratik, lezzeti çok güzel. Her evde bulunan malzemelerle yapabileceğiniz hem de çok kısa sürede yapabileceğiniz bu harika tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini mutlaka açın. Tariflerimden ilk siz haberdar olun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.